Sen oraya mı oturdun?
Siz şöyle geçin hocam. Ben
Siz de o tarafa oturacaksınız tabii.
Merhabalar, hazır mıyız? Hocam, mücadeleyi değerlendirebilir miyiz?
Şimdi Türkiye Kupası'nda oynadığımız e, bu maçta e, her şeyden önce rakibimizi çok ciddiye aldık. Gerçekten de bundan önceki maçını seyrettik. Giresunspor maçını çok e, kaliteli, çok e, e, şey kontratağı çok iyi yapan bir takımdı. Kendi e, o şeyinde de liginde de iyi bir takım. Onu da seyrettirdik. Ve biz maçın başından sonuna kadar oyun disiplinimizi bozmadan çok iyi bir şekilde oynadık. Hem goller attık hem de goller kaçırdık. Ama güzel bir futbol oynayarak da galip geldik tabii ki. İlk sekize kalmak da bizim açımızdan önemli. Şu anda Avrupa'da da gayet iyi şekilde gidiyoruz. Sadece lig maçlarımızda bir, biraz sıkıntılarımız var. O da yani araya başlarken de Kasımpaşa galibiyetiyle başladık Dünya Kupası'ndan sonra. Ee, arkasından biliyorsunuz bir Galatasaray maçı oynadık. Maalesef orada da bana göre bizim takımımız kesinlikle yenilmedi. Kimsenin çözemediği bir şekilde de orada bizim puanımız gitti. Ama e, tabii ondan sonra Konya'ya gittik deplasmana. Dört maçımızın üçü zaten deplasmandı. Oradan da puan aldık. Ama son maçımız tabii ki Kayseri maçı. Hakikaten istediğimiz şeyleri yapamadık. Bunda da maalesef e, sakatlarımızın olması, eksik olmamız da bizim için çok büyük bir dezavantaj oldu. E, bugün de keza aynı. Üç tane forvetimiz var. Yatabare, Leke, Leke James ve e, Karol. Üçü de maalesef sakattı. E, aynı şeyi bu, bugün de yaşadık ama bugün daha derli toplu, daha iyi bir şekilde oynadık. Yani ilerisi için bize çok büyük ümit verdi. Zaten biz hem Avrupa'da hem Türkiye Kupası'nda gitmek istiyorsak bizim mutlaka ligde iyi bir yere gelmemiz gerekiyor. Şimdi bu işin de farkındayız. İnşallah takviyelerimiz de büyük ihtimalle olacak. Onlar da geldikten sonra biz çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Çünkü biz üç senedir Avrupa'ya gidiyoruz. üç senedir de bu sıkıntıları yaşıyoruz. İnşallah bunu da, bu yaşadığımız sıkıntıları da bu sene de iyi bir şekilde de bitireceğiz.
Var mı sorunuz?
Teşekkürler hocam.